Açıkçası tabii takım olarak öncelikle iyi bir havamız var, iyi bir oyunumuz var. Bunu oturttuk hocamızla geçen seneden itibaren. Benim kişisel olarak herhangi bir şey değişmedi. Ben her zaman yıllardır yaptığım gibi %100'ümü verip idmanlarda çalışıp saha içinde elimden geleni yapıp takıma yardımcı olmaya çalışıyorum. Futbol bir takım oyunu ve dediğim gibi bütün arkadaşlarımızla beraber önce burada elimizden geleni yapıp sonra da hafta sonu maçlarda iyi bir performans sergilemeye çalışıyoruz. Tabii benim yurt dışında olduğum dönemde bir şampiyonluk yaşandı ve şehrin bunun etkilerini şehirde görebiliyorum açıkçası. Ve bence bunun olumlu tarafları var. Takım içerisinde daha stabil bir ortam var. Kulüp içerisinde daha düzenli bir yapı olduğunu söyleyebilirim. Zirveye oynayan, yarışmanın içinde kalan bir Trabzonspor'un dinamiklerinin nasıl oluşması gerektiğini bence yönetimimiz ve hocamız gayet iyi biliyorlar. O yüzden ben olumlu yönde geliştiğini söyleyebilirim. Milli takım konusunda tabii ki karar bizim Montella hocamızın. Bu konuda bizim tek yapabileceğimiz şey futbolcu olarak nasıl önceki günlerde olduysa dediğim gibi takımda iyi performans vermek. Bunun dışında yapabileceğimiz bir şey yok. Hocanın kararına saygı duymamız lazım. Birçok maçta görev aldım. Zamanında bazen çağrıldım, bazen çağrılmadım. Bunu da hep saygıyla karşıladım zaten. İleride de çağrılacağım günler olacaktır. Olmasa dahi dediğim gibi benim odaklandığım tek şey saha içi ve kendi işim. Takım içindeki duruma gelirsek de dediğiniz gibi çok genç oyuncumuz var. Ben de burada açıkçası onlara elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyorum. Çünkü yurt dışında oynamış biri olarak orada başka bir ülkeden gelen birinin çektiği zorlukları da açıkçası tecrübe ettiğim için onlara adapte etmeye çalışıyoruz şehre. Bence iyi yolda olduğumuzu da düşünüyorum. Burada gördüğünüz zaman bütün genç arkadaşlarımızın yüzü gülüyor. Şehirle bütünleşme içerisindeler, içerisinde hepsi. Şehrin dinamiklerini öğreniyorlar. Yani benim açımdan bence onların buraya yüzünü gülerek gelmesi sahada performanslarına da yansıyacaktır diye düşünüyorum. Bence en önemli şey bu. Biz de burada üstümüze düşen görevi tabii ki yapıyoruz. Bunu daha önce de dile getirdik. Hocamız da birçok kez dile getirdi. Yani geçen sene özellikle sıkıntılı bir süreç geçirdik. Onun üzerine bir yapılanma oldu ve yeni bir takım inşa edildi.
Eski oyuncuların üzerine ve bu sene iyi başladık lige. Burada önemli olan odaklanacağımız şey saha içinde ne verdiğimiz, oyunumuz açıkçası. Bu seneki oyunumuz bize bu sene olmasa dahi önümüzdeki birkaç sene içerisinde belki de şampiyonluk yolunu açacak en önemli kilit noktalardan bir tanesi. Bu sene için zirve yarışının hep içerisinde olmak. Hocamız ilk 4 dedi. Ben de buna katılıyorum. Yani zirveden kopmamak, hep yarışan bir takım olmak ve dediğim gibi yani yarıştan kopmamak açıkçası. Açıkçası çok etkilemiyor çünkü daha önce birçok kez oynadım. Stoperde de görev aldım. O yüzden hani iki mevkiye de yabancılık çektiğimi söyleyemem açıkçası. O yüzden hazır hissediyorum. Hocam nerede görev verirse orada elimden geleni yapıyorum ve benim için bir sakıntı oluşturmuyor. Oulai'dan başlayayım. Gerçekten hani geldiği ilk günden itibaren hepimizi heyecanlandıran bir oyuncu oldu. Hepimiz onun ne kadar yetenekli, ne kadar potansiyelli bir oyuncu olduğunu biliyorduk. Maçları oynamaya başlayınca da zaten bunu herkes görmeye başladı. Tabii ki şu an milli takıma da gitti. Onun için çok büyük bir adım. Çok potansiyelli bir oyuncu tabii ki. Takıma da çok katkı sağlıyor. Tabii ki her futbolcunun olduğu gibi herkesin eksik yönleri var. O da zaten kendi eksik yönlerini biliyor ama ne kadar potansiyelli ve geleceği ne kadar parlak bir oyuncu olduğu hiçbir şey değiştirmez. Trabzonspor onun için çok önemli bir kulüp. Onun bu kariyer basamaklarında onu belki de bir yere taşıyacak olan kulüp. Hocamız da biz de ona yardım etmeye çalışıyoruz açıkçası. Çünkü sonuç olarak oyuncular iyi olduğu zaman takıma da bu olumlu yansıyor. Salih için de buranın çocuğu altyapıdan yetişmiş. Çok önemli başarı elde ettiler U19 takımında tabii. Oranın kaptanlığını yapmış karakter olarak. Çok olgun bir karakter. Tabii ki buradaki Trabzonlu oyuncuların burada birazcık daha belki sorumlulukları biraz daha fazla diğer oyunculara göre. Daha baskı altındalar belki. Bunları yönetmesi gerekiyor. Şu ana kadar belki çok forma şansı bulmasa dahi elbette bulacaktır. O ana önemli olan o ana hazır olmak. Çünkü futbolda şans geldiği zaman hazır olmanız gerekiyor. Salih bunu yapabilecek bir oyuncu. Zaten çok çalışkan bir oyuncu, profesyonel bir oyuncu. Bunu yapabileceğine inanıyorum. Dediğim gibi tek ihtiyacı hazır olmak. Şu an ufak bir sakatlığı vardı. Onu atlattı. Atlattı mı büyük ya? Şu an ha koşu. <laughs> Dediğim gibi onun da önü çok açık.
Yani açıkçası bu insanın isteğiyle alakalı olan bir şey diye düşünüyorum. Buraya bir yere adapte olmak istiyorsanız onu bir şekilde adapte oluyorsunuz. Burada bizim için bir nebze daha kolay açıkçası. Özellikle benim için daha kolaydı. Ailemin de tabii ki onlar ilk defa yaşıyorlar Trabzon'da. Onların adapte olması, şehre uyum sağlaması çok daha kolay. Ama dediğim gibi bu bir yere adapte olmak istiyorsanız burada yabancı oyuncularımızdan örnek vermek gerekirse hepsi çok açıklar ve öğrenmek istiyorlar açıkçası, işleyişi, hayatı hepsini öğrenmek istiyorlar. Bence en önemli şey bu. Ya transfer konusunda değinecek olursanız da birçok futbolcu birçok yerden gelip bir yerlere imza atıyorlar. Önemli olan ne kadar açıksınız. Trabzon bunun için çok uygun bir şehir bence. Doğasıyla, yemekleriyle, kültürüyle, futbol tutkusuyla bir futbolcunun bence bulmak isteyeceği her şey var. Yeter ki her şey açık olsun. Tabii kritik bir döneme giriyoruz lig açısından. Dediğim gibi zirvede olmak istiyoruz. Kopmamak istiyoruz. O yüzden bu maçta belirleyiciliği bizim için önemli. O yüzden burada herkese ihtiyacımız olduğunu düşünüyorum açıkçası bütün oyunculara. Dediğiniz gibi sezon başında belki de ümit olarak çok fazla beklenti yoktu. Bunu bütün hem medyadan hem de taraftarlardan çok beklenti olarak çok yüksek değildi ama buradaki insanlar, hocalarımız, oyuncularımız bir şekilde bunu başardık ve seviyeyi bir yere kadar getirebildik. Tabii ki sezon uzun. Bu dönemde onlardan bir tanesi. Bir süper kupamız var. O kupayı almak istiyoruz açıkçası. Kritik bir dönem. İyi hazırlanacağız, iyi antrenman yapacağız. Mental hem fiziksel olarak hazır olmak lazım tabii ki.
Evet, teşekkür ediyorum.